Okan Tuğrul'u. Evet, Kayseri'den Kadir Has Stadyumu'ndan herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Bahardan kalma bir hava. Herkes aslında Trabzon'dan Kayseri'ye seyahat ederken soğuk olacak, üzerinize kalın bir şeyler alın denmişti. Ama e, gerçekten yazı aratmayacak bir havada e, oynanacak karşılaşma. Onu hemen e, belirtmek isterim. İki takım kadroları da e, açıklandı. Trabzonspor'da yine sürpriz değişimler var. E, onları ve e, kadroyu program içerisinde konuşacağız. Kimle konuşacağız? Yeni Şafak Gazetesi Trabzonspor yazarı sevgili Ali Kemal Yazıcı abimizle konuşacağız. Abi sen dün geldin, biz bugün geldik. Tabii sen şehrin havasını, e, sokaklarını gezme imkanı buldun. E, inanılmaz da güzel bir e, karşılamayla karşılandık gerçekten. E, Haber altmış bir canlı yayın aracını gören biz Trabzonsporluyuz, bakmayın Kayseri'de yaşadığımıza, iki dost kulübün güzide maçı olacak diye de çok güzel mesajlarla geldik stadyuma.
Dün de takım uçağa geldiğinde aynı atmosfer vardı. Yani havaalanına gelen bordo mavili taraftarlar çiçekle Abdullah, Abdullah Avcı'ya, Başkan Ahmet Ağaoğlu'na çiçek verildi. Ahmet Ağaoğlu da kafilede yer aldı. Dün Trabzon'a geldi yönetim kurulu üyesi, üyeleriyle birlikte. Bu sezon ilk kez başkanın da yer aldığı ve bu kadar kalabalık bir yönetim kurulu üyesinin yer aldığı bir seyahat oldu. Yönetim kurulu indikten sonra Kapadokya'ya gitti. Artık toplantı yaptılar yapmadılar tabii onu bilemiyoruz. Hazır bir fırsat bu kadar yönetici bir aradayken <laughs> toplantı yapmışlardır diye umuyorum. Evet, hava güzel. Şehirde Kayserispor, yani Kayseri'de maç var diye bir hava da yok. Yani şehrin merkezinde, kale içinde falan gezdim. Yani öyle bölüm bölüm, üçlü beşli gruplar halinde ki doğaldır bu saatlerde. Zaten insanlar da içeriye girdi. E, Trabzonspor taraftarı da bir ay fazla ama misafir takım taraftarı olamayacağı için onlar sadece takımı desteklemekle, yani şehirde desteklemekle kaldı. Güzel hava, maç oynamaya elverişli ki maç saatinde bu sıcaklık biraz daha kırılacak gibi görünüyor. iki üç derece daha düşecek gibi görünüyor ama bugünkü bu maç ortamı, hava şartları, sahanın zemini ne olduğunu bilmiyoruz. Tam Trabzonspor'un pas bağlantılı oyununa müsait bir ortam.
Yani Trabzonspor'un bugün, yani Kayserispor doğru. Mesela Galatasaray üç sıfır yenmiş bir ekipten bahsediyoruz ama geçen hafta Giresunspor'la oynamış, önceki hafta Giresunspor'la oynadığı maçı izlediğimizde çok da öyle ağım şahım, özellikle önde iyi adamları var ama savunma bloğunda kademe alan ve adam savunmasında sıkıntılar olan bir takım. Trabzonspor'un da ön taraftaki o pas bağlantısını yüksek yapmasının avantajını kullanacaktır. Ama eksik olan bir şey var ki işte o da
Abi bir virgül koy, bir skor var. Ee, Konyaspor'la Alanyaspor kıyasıya bir e, mücadeleye sahne oldu. kırk beş dakikada gol sesi çıkmadı. İkinci yarıda Alanyaspor bir sıfır öne geçmişti. Deplasmanda doksan artı birinci dakikası oynanan mücadelede bir birlik eşitlik var.
evet. Şimdi bu, yani takımların ve sonuçların yine söylediğimiz gibi on on birinci haftadan sonra tamamıyla şekilleneceğini düşünüyorum. Yani hep geçen sezonlar da aynı olmuştur. Sürpriz sonuçlar alınabilir. Yani Trabzonspor Galatasaray evinde berabere kaldıktan sonra Kasımpaşa'yı deplasmana yendi. Ondan sonra iki Konya ve Alanya maçlarında kaybettiği dört puan. Şu anda en azından zirve için bir yaradır Trabzonspor. Onu bu, bugün telafi etmek zorunda. Çünkü yani artık onlar, o takımlar Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe Avrupa'da oynarken Trabzonspor'un bunu avantaja çevirip puan farkı yapması gerekiyor. E, Trabzonspor Cornelius'u fazla kullanmıyor. Bugün umarım kullanır. Yani yan toplarda baktığımız zaman yüksek top oynayan bir takım değil Trabzonspor ama Cornelius de geçen haftaki attığı gole göre baktığımızda yüksek toplarda hakim bir oyuncu. Vücutunu iyi kullanan bir oyuncu. Dayanıklılığı olan bir oyuncu. Zannediyorum Abdullah Avcı artık bundan sonra yüksek toplarla birlikte de Cornelius'u destek verecektir. Bugün ama yine söylüyorum, orta alanda Trabzonspor'un zaaf yaşamaması gerekiyor. Özellikle
Hemen kadrolar üstünden aslında bunun e, sözünü sana vereyim abi. Ev sahibi Kayserispor'da kaleyi Lung koruyacak. Kolovesios, Cardozo, Fernandes, Kemen, Uğur, Emrah, Karol, İbrahim, Thiam ve Onur on bir ile sahada olacak. Takımımız kalede Uğurcan Perez, Edgar Ahmet Can Kaplan ilk kez on birde görev yapacak. İsmail Köybaşı, Siopis, Marek Hamšík, Bakasetas, Gervinho, Nwakaeme ve Cornelius. Bugün Berat'ın yokluğunda, daha doğrusu bir taktik e, anlayışla teknik direktör Abdullah Avcı özellikle Kayserispor'un kapanan ve hızlı kontratağa çıkan bir e, ekip olduğunu e, ortaya koyduğumuzda ve e, bunu yapan çok önemli oyuncuları da var. Geçiş oyununu, kontratak oyununu çok iyi oynayan bir takım Kayserispor ve buna önlem amaçlı da diyebiliriz. E, Siopis'te e, başlayacak on birde ama yedek kulübesine baktığımızda da mermi gibi e, hamle oyuncusu olarak kimi koysanız hiç sırıtmayacak, çıkanı aratmayacak bir yedek kulübesi de var Trabzonspor'da.
girenin çıkandan daha iyi oldu bir takım. Doğru. Şimdi buradaki önemli olan şu. Şimdi bugünkü kadroya baktığımızda iki bin on iki bin on bir aklıma geldi. Şimdi Kolman ve Selçuk İnan'ın olağanüstü oynadığı dönemde onları öyle olağanüstü oynatan bir Engin Baytar vardı. Rakipten top çalabilen, Hücum organ, rakibin hücum organizasyonlarında rakibi bozabilen, yani Siopis'e bugün baktığım zaman o geliyor aklıma ama orada işte Kayserispor'un özellikle ikinci bölgeyi çabuk geçmesi noktasında direnç gösterecek oyuncusu olmalı Trabzonspor'un. Yani sadece Ahmet'le Edgar Ié arkada bu ikili oyuncuyla karşı karşıya gelmemesi gerekiyor ki arkadan oyunda Edgar'ın başlattığını düşünürsek, ikinci bölge, bölgeye kadar çıktığını düşünürsek o ikinci bölgede Trabzonspor'un çok büyük direnç göstermesi gerekir. Hamsik Siopis'e yardımcı olarak ikinci bölgede kalabilir mi? Orada kaldığı zaman Nwakaeme'nin pozisyonunda eksiklikler oluyor. Ama bakacağız Abdullah Avcı nasıl bir oyun kurgusuyla, nasıl bir mücadele gücüyle, yani bugünkü bu kadro sabırlı oynamaz. Yani Siopis'in öyle her tarafa koştuğundan yola çıkarsak Trabzonspor bugün sabırlı, arkaya yaslanarak oyun oynamayacak. Önde oynamaya çalışacak ama atak sonlandırması ve geri dönüşlerinde sıkıntı yaşadığı için Trabzonspor bunlara bugün çok daha fazla dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii kadro rotasyonu özellikle rakibe göre bir oyun anlayışının e, olacağını söyleyebiliriz. E, ve Alanyaspor maçına geri döndüğümüzde özellikle yetmiş beşten sonra on kişi kalan Trabzonspor'da e, oyunda gösterilen dirayet, oyunda gösterilen e, o inatçılık, hırçınlık taraftarları da aslında fazlasıyla e, memnun ediyor. Tabii skor her şeyin meyvesi. Top üç direğin arasından geçtiği anda her şey güllük gülistanlık. E, taraftarlar o haftayı memnun geçiriyor. E, takım belki e, geçtiğimiz hafta kazanmış olsaydı bugün lider olarak e, buraya gelecekti. Çok daha büyük bir süksesi olacaktı ama sonuçta iki güzide tekim, e, takım, çok özür diliyorum. E, iki tribün de o kadar güzel ki altmış birde Kayseri e, Spor taraftarı Trabzon diye bağırıyor. otuz sekizinci dakikada da Trabzon'da Trabzonspor taraftarları Kayserispor diye bağırıyor. Bu da e, çok büyük bir anlam ifade ediyor.
Bu yıllardır süregelen bir dostluk. Gerçekten mükemmel. Zaman zaman o dönemler Malatya'la, Malatya'yla da Trabzonspor bu karşılıklı dostluk gösterilerini yapmıştı. Kayseri'deki ve Trabzon'daki bu dostluk umarım ki bir tarafta Rize, bir tarafta Giresun buralarda da olabilmeli olsun. Yani tabii ki sonuçta bu, bu şehirde yaşayan insanların bir kısmı Trabzonsporlu, bir kısmı Kayserisporlu ama Kayserispor taraftarının da şimdi bakıyorsunuz Metin Aktaş Kayserispor'un kaleci antrenörü bugün.
Evet.
Şimdi bugün iki tane eniştemiz var. <laughs> Şimdi Hikmet Karaman gazeteci arkadaşımız Ergun Atan'ın T S D'deki Gürkan Atan'ın eniştesi. Metin Aktaş eski yöneticilerimizden Süleyman Hacı Sağlıoğlu'nun eniştesi. Trabzonspor'da kaleyi korumuş, Trabzonspor'da kaleci antrenörlüğü yapmış. Uğurcan Çakır üzerinde çok büyük emekleri olan Metin Aktaş. Şimdi bugün Trabzonspor'a rakip oluyor. Dostane bir maç olacağına inanıyorum, düşünüyorum. Hatalar oyun olacak bugün. Bugün hata yapan takım gol yiyecektir veya kaybedecektir. Bu nedenle Trabzonspor'un bu noktadan baktığımız zaman ki yine söylüyorum, özellikle ikinci bölgede. Yani orada alanı çok boş bırakırsa Trabzonspor yine, yani Hamsik ve Bakasetas'la önde oynamayı tercih edip arkada Siopis o arkayı kontrol edemediği zaman büyük sıkıntılar yaşar.
Tabii bunu her maçta aslında dile getiriyorsun. E, Hamşik Berat ikilisinin e, göstereceği performans Trabzonspor'da sonucu da aslında doğrudan etkiliyor. E, bu noktada bugün Siopis'i izleyeceğiz ve e, oyunda kaldığı süre içerisinde de e, kamuoyunun oldukça büyük takdirini toplayan Ahmet Cem e, Kaplan e, ne kadar hazır olduğunu Hüseyin Türkmen'le, sadece onun özelinde değil, Hüseyin Türkmen de e, bu sezon hiç on birde e, başlamamıştı. Alanyaspor maçında formayı giydi. Sanki her hafta Trabzonspor formasıyla sahada olacakmış gibi hazır bir görüntü vermesi de aslında takım bütünlüğü açısından son derece önemli diye düşünüyorum. Katılır mısın?
Şimdi burada Hüseyin veya Ahmet merkezli konuşmanın bir esprisi. Trabzonspor'un altyapısından gelen bütün oyuncular hazır. Bu çocukların sadece ve sadece sevgiye ihtiyacı var. Bunu hep söylüyoruz. Yani tamam, Hamsik'in futbol tecrübesi, Bakasetas'ın Türk futbol bilgisi, Nwakaeme'nin futbol aklı, bunlar farklı şeyler ama bunlara gösterilen o sevgiden bir tutam da bu çocuklara gösterildiğinde inanıyorum ki daha bir özgüvenle oynayacaktır. Yani sahaya çıktıkları zaman akılları tribünde, gözleri topta olmamalı. Bu çok önemli bir futbolcu için. Yani o motivasyonu sağlandığı zaman zaten onunla, yani Serkan Asan da farklı değil.
Evet.
Abdülkadir Parmak da farklı değil ama bunlar kendilerini yabancı gibi hissediyor. Yani ben ona her zaman diyorum, Trabzonspor'un yabancı futbolcusu Hugo, Edgar Lee, Hamsik, Bakasetas değil. Trabzonspor'un şu anda kadrosu içinde yabancılar Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür, Serkan Asan, Hüseyin Türkmen. Bu gerçeği bu ama. E bu çocukları bir takım olgusu içinde değerli. Hiçbir şey olmasa bu çocukları ekonomik olarak da kar edebilecek boyuta getirip satıp oradan da faydalanabilir. Yani illa Trabzonspor'da oyuncak değil ama kalkıp da kiralık verdiğin zaman, yok saydığın zaman, imha ettiğin zaman hiç kimseye bir katkısı yok. Bu nedenle bu konuda duyarlı olunması lazım. Maça gelelim. Yani bugün deplasmanda olması çok daha iyi. Yani ilk maçının deplasmanda olması Ahmet için geçen hafta sonradan girdi ama bugün ilk on birde sahaya çıkması çok daha iyi. Bak bugün Trabzonspor'un dün resmi sitesinde Kayseri yolculuğu başladığı dendiği zaman yazıldığı haberde dikkat etmeseniz Ahmet'in de fotoğrafı var. Yani bu çocukları da o bütünlüğün içine katmışlar.
Evet.
Bunlar güzel şeyler. Heyecan duyuyorlar. Bu çocuklar her şeyden önce Trabzonsporlu. Futbolcu olmaktan çok Trabzonsporlu önce. Sonra da futbolcu. E bugün bak yani çok da farklı bir şey olacağını düşünmüyorum. Yine söylüyorum. Bugün bizi Trabzonspor'un sol kanadını kullanmaya çalışacak Kayserispor ki sağ kenarını iyi kullanıyor. Oraya Ahmet'in de şimdi sorumluluğu İsmail Köybaşı'nın yanında oynayacak olması, onun da sorumluluğunu, dikkat yoğunluğunun fazla olmasını gerektirecek. Ama dediğim gibi bugün Trabzonspor o beraberlik acabalarını ortadan kaldıracağı bir skor alacaktır.
beş eksikle de geldi Trabzonspor. Ee, Abdülkadir Parmak, Tronsen, Koita, e, Dorukan, kart cezası olan Vitor Hugo ve Hüseyin Türkmen'den e, yoksun olarak geldi ama az önce saydığımız yedeklere baktığımızda da e, her an her şeyi sahanın içerisinde değiştirebilecek özelliklere sahip. Yine hafta içine döneceğim. Trabzonspor bir açıklama yaptı tabii ki. Alanyaspor maçının arkasında Hüseyin Türkmen'in e, ikinci sarıyla kırmızıdan ihraç edilmesi sonrasında ve hemen hiç vakit kaybetmeden de Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Hakemler birinci haftadan yedinci haftaya kadar onlar konuşuldu. Bugün inşallah bu karşılaşma sonrasında onları konuşmayız. Ama geneline, bütününe bakıldığında hakem e, camiası ve e, P F D K'ya sevk ve Trabzonspor'un bu işe bakışı.
Şimdi Trabzonspor aslında yani çok kibar bir açıklama yaptı. Yani daha önceki Gaziantepspor maçından örnekler vererek hakeme yüklendi. Sadece tek bir hakemle olan işti bu. Bir sadece Mete Kalkavan, Halil Umut Meler konusu değil. Bu bunu yıllardır söylüyoruz. Yani hakem camiası söylemekte gerçekten ben yoruldum yani. Hakem camiasında iki başlılık var. Biri Cüneyt Çakır'ın tarafı. Biri e, ne oldu Cüneyt Çakır Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde istenmeyen Şampiyonlar Ligi'nde istenmeyen hakem ilan edildi.
Biraz daha sen şöyle alayım abi. Evet.
Cüneyt Çakır işte Avrupa'da en başarılı değil. Yani Fırat Aydınus hakemler kafalarında maçı maçtan önce oynuyorlar. Hüseyin Türkmen değil de hakem o kırmızı kartı görmüş olsa kıyamet kopacak. Az önceki çocuklara sevgi dediğim nokta. Hüseyin Türkmen en zayıf halka. Hüseyin Türkmen'i dışarı aldı mı tribün zaten tepki göstermiyor. Hakem bunu maçtan önce kafasında kurmuş. İki sarı kart da yanlış bana göre. İlk sarı karttan önceki faulü vermiş olsa bir sorun olmayacak. İkinci sarı kartta zaten giderken kırmızı kartla gitti ona. Sarı kartı gösterirken o kırmızı kart zaten elinde, aklında. Bu nedir? Yani hakemin efendim spontane olay gelişti. Spontane pozisyon yok öyle bir dünya. Hakem maçtan önce futbolcudan çok daha iyi oynuyor maçı kafasında. Bugün yine yine söylüyorum, Avrupa'dan bu kulüpler gelene kadar ligin ayarını hakemler yapacak. Yapmaya da devam edeceğiz. Bugün yine seyredeceğiz. İnşallah hakeme, hakemlik bir şey olmaz ama yine yap, hakemi niye her maçtan önce konuşuyoruz? Şimdi bazı kesimler diyor ki futbolu geliştirmek için hakemleri konuşalım. Takımlar önce futbolunu geliştirsin. Ya futbolun en önemli argümanı hakemler. Nasıl olacak yani? Hakemin vermiş olduğu kararla birlikte pozisyonun bozuluyor.
Sonucun bozuluyor. Puanın bozuluyor. E, toplumun baskısı arttırılıyor. İyi oyun oynayacaksın. Yok. Hakemlerin düzelmesiyle başlar her şey. Hakemler düzelmedikten sonra futbolun Türkiye'de düzelme gibi şansı yok. Avrupa'daki hakemler de hata yapıyor. Onlar hata yapmıyor değil. Yapıyor ama bizimkilerde hata yok. Bizimkilerde kasıt var. Hata farklı bir şey, kasıt farklı bir şey. Bunlar kurgulamış ve her hafta aynı şeyleri konuşuyoruz. Ondan sonra da Profesyonel Disiplin Kurulu'na verildi. Ömer Sağıroğlu. Ne olacak? Ceza keseceksin. E kessin. Bir şeyi düzeltecek mi? Yok. Toplumu germeye devam edeceksin. Toplumun üzerinden o yapmış olduğun işleri VAR hakemi ayrı havada. Ya VAR hakemi bir tane tartışılan pozisyonda hakem çağırmaz mı? Hiçbir maçta. Sadece bize ait olan bir şey değil bu. Niye? Puanlar düşürmesin. Bunu her hafta konuştuğumuz şey. Puanlar düşmesin. Aynı paralar alınsın. Her hafta ligde kalsınlar. Ligin sekizinci haftası geldi. Hala ceza alan hakem yok. Bütün hakemler mi dört dört maç yönetti? Puanı kırıldığında dört maç dinlenilecek. Hiç dinlendiren hakem duydun mu? Yok. Hiç mi hata yapmıyorlar? Her maç hata var.
Her maç tartışılan pozisyonlar var. Son olarak e, hafta içerisinde yine bir toplantı ve ardından Fenerbahçe maçı öncesinde Trabzonspor tribünleri, yani taraftar başkanları ortak bir karar alarak Fenerbahçe maçında aynı tribünde oturma kararı aldılar. Aslında birçok taraftarın da hep istediği, arzu ettiği, merakla beklediği konuydu bu.
Bu doğru bir karar. Yani şimdi bu gurbetteki insanların bir tabela altında birleşmesini anlarım. Yani Ünitesi var, gurbetçi gençler var. Bunu anlarım. Trabzon'da, Trabzon'da, Trabzon Yardımlaşma Derneği kurulabilir mi? Trabzon'da.
Tabii ki hayır.
E, Trabzonspor zaten Trabzon'da Trabzonspor'sun sen. Dernek ismi ne oluyor? Veya efendim grup ismi ne oluyor? E şimdi doğru bir karar. Ha buradaki en önemli ama provokasyona dikkat edilmesi gerekiyor. Bütün taraftarları bir noktaya topladığın zaman üst tribünde olacak. Altta da insanlar olacak. O koordineyi çok iyi sağlamaları gerekiyor. Ki Fenerbahçe maçı çok hassas bir maç. Yani taraftar grupları artık bu bütünlüğünü yaptıktan sonra bu bütünlüğün devam edip etmemesi onların tavrıyla ilintili bir şey. Yani burada grup isimlerinin kalkması, işte grup lideri pozisyonundaki insanların artık bir taraftar kisvesi altında orada olmaları, bir hareket etmeleri, birlikte bağırmaları, birlikte tepki koymaları, bunlar çok önemli şeyler. Umarım Trabzonspor'un bu noktadaki yönetim kurulunda destek olduğu bir sistem. Ahmet Ağaoğlu da aynı şey dedi, gecikmiş bir olay dedi. Bunu iki kale arkasına ayıranlar da doğruyu yaptı. Yani karşılıklı tezahürat olur diye. Ama bu denendi olmadı. Karşılıklı uyum gösterilemedi. Şimdi inşallah bir arada bir bütün, yani biz biriz, biziz, Trabzonspor'uz var ya, işte bunu tribünde görürüz inşallah.
Çok çok teşekkür edelim. Ali Kemal abiyle beraber zaten maçı izleyeceğiz.
Ardından da maçı değerlendirip maç sonrasında yorumları, analizleri yapacağız. Gerçekten bahardan kalma muhteşem bir hava var. Maç saatinde de bir iki santigrat derece daha düşmesi bekleniyor. İki takım on birlerini sevgili Doğan ekranlara Trabzon'dan getirdi. Biz sözü tekrar Trabzon'a, merkez stüdyomuza sevgili Tuğrul Şahin'e bırakalım. O istatistikleri ekranlara getirsin. Stat önünde, protokol önünde henüz Trabzonspor yöneticilerinin gelmediklerini ifade edelim.
Gitti abi ses.
Sadece As Başkan e, Mehmet Yiğitalp'in maça iştirak ettiğini söyleyelim.
Hı hı. Şimdi geldi.
Yöneticilerin gelmediğini, onlardan maç öncesinde değerlendirme açıklamalar alabilirsek sizlerle tekrar birlikte olacağız. Şimdilik sözü Trabzon'a Tuğrul Şahin'e bırakalım.
Teşekkürler sevgili Tuncay Lakot. Öncelikle Trabzonspor e, Kayserispor maçının ilk on birine bakalım. E, kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte Bruno Perez, stoper ikilisi Ahmetcan Kaplan, Edgar İye, sol bekte İsmail Köybaşı olacak. Orta saha üçlüsü Marek Hamšík, Siopis, e, Bakasetas, sağ kanatta Gervinho, sol tarafta Nwakaeme, ileri uçta Cornelius on bir ile Trabzonspor'un maça çıkacağını söyleyelim. Ahmetcan Kaplan e, önceki oynanan Alanyaspor maçında yetmiş dokuzuncu dakikada oyuna girmişti. Bu maçta ilk on bir başladı. Hüseyin Türkmen'in yetmiş dördüncü dakikada sarı kart görmesi, ikinci sarı kart görmesi sebebiyle e, Vitor Hugo hatırladığımız üzere Konyaspor maçında sekizinci dakikada direkt kırmızı kart görmüştü ve iki maç ceza almıştı. Biraz istatistiklere bakmamız gerekirse bakıldığında Trabzonspor'un e, en çok dikkat çeken e, istatistiği şu şekilde: geçen sezonu gerçekten bu konularda geride bırakmış durumda Bordo Maviller. Trabzonspor e, maç başına üç nokta yedi kilit pas yapan bir takım konumunda şu anda ve e, bu alanda ligde üçüncü sırada yer alıyor. Maç başına on dört şut çeken Trabzonspor e, bu alanda da ikinci sırada yer alıyor. Birinciliği ise on beş şutla birlikte Konyaspor e, edinmiş durumda. Ee, ancak şöyle bir de istatistik var. En fazla isabetli şut çeken takım Beşiktaş'la birlikte Trabzonspor liderliği paylaşıyorlar. Trabzonspor aynı zamanda isabetli pas yüzdesi olarak yüzde seksen sekiz ile birlikte ligin ikinci sırasında yer alıyor. Birinci sırasında da Fatih Karagümrük e, isabetli pas yüzdesinde. Trabzonspor'un bu maçta faydalanamadığı oyuncular var. E, tekrar etmek gerekirse Konyaspor maçında direkt kırmızı kart gören Vitor Hugo bu maçta da görev yapamıyor ve bu maçla birlikte kırmızı kart cezasını tamamlamış olacak. Hüseyin Türkmen Alanyaspor maçında ikinci sarı kartını yetmiş dördüncü dakikada görmüştü. Ee, Hüseyin Türkmen de bu maçta kırmızı kart cezasını tamamlayacak bir diğer oyuncu. Ve sakat oyuncular var maalesef. Fode Koita, Abdülkadir Parmak ve Dorukhan Toköz bu maçı da kaçıracak oyuncular olarak notlarımızın arasında. Trabzonspor geçen hafta Alanyaspor'u konuk etmişti sahasında.
Maçın yetmiş dördüncü dakikasında Hüseyin Türkmen ikinci sarı kartı görerek takımını on kişi bırakmıştı. Maç bir sıfır iken dakika <clears throat> otuz dokuz olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Duran topta Bakasetas ceza sahası içerisine topu ortalamıştı. Cornelius'un kafa vuruşuyla top ağlara gitmişti. Maç bir bire gelmişti. Yukatel Kayserispor da aynı şekilde geçen hafta Giresunspor'la birlikte bir bir berabere kalmıştı. Deplasmanda oynanmıştı maç. Hikmet Karaman'ın öğrencileri Giresunspor maçı öncesinde de Galatasaray'ı üç sıfır mağlup etmişti kendi evlerinde. Gerçekten dikkat çeken bir sonuçtu. Oyuncularımıza bakalım. İlk on birin istatistiklerine bakalım. Uğurcan Çakır Konyaspor maçında gerçekten çok güzel kurtarışlar yapmıştı. yedi haftadır ilk on birde yer alan oyuncu iki maçta kalesini gole kapadı ve bu yedi maçta da yedi gole engel olamadı. Edgar Ié yedi haftadır ilk on birde yer alıyor, yine başarılı savunma oyuncusu. İsmail Köybaşı, e, sol bek oyuncumuz altı maçta yer aldı. Bu altı maçta dört yüz seksen iki dakika oyunda bulundu. Bruno Perez otuz bir yaşındaki oyuncu Roma'dan bedelsiz olarak transfer edilmişti ve oyuncu altı maça çıkıp beş yüz kırk dakika oyunda kaldı. Ahmetcan Kaplan e, biraz önce de söylediğim gibi bu sezon ilk kez ilk on birde yer alacak. Genç oyuncudan beklentiler yüksek. Hüseyin Türkmen, e, Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür gibi örnekleri de var önümüzde. E, Umarız o da ilk on birde belki takım kadrosunda, kamp kadrolarına kendine e, temelli olarak bir yer bulur. Manilis Siopis e, oyuncu bu sezon ilk kez ilk on birde yer alacak. E, bu maça kadar yirmi yedi yaşındaki oyuncu on bir, e, bir ilk on bir olmak üzere altı maça çıktı ve yedi maçta toplam yüz altmış üç dakika yer aldı. Marek Hamšík yine tecrübeli oyuncu, on bir yıl Napoli'de görev yaptıktan sonra Trabzonspor'a transfer oldu. Göteborg'dan yedi maçta bir gol üç asistlik performans sergiledi oyuncu. Gerçekten e, harikalar yaratan bir durumda şu an, özellikle koşu mesafesi olarak. E, Bakasetas'a dönelim. on numara oynayan oyuncu üç milyon euro Alanyaspor'dan e, transfer edilmişti. Evet, e, Tuncay Lakot yine e, kameralarımızın önünde konuyla birlikte. Tekrar e, sözü Tuncay Lakot'a bırakalım. Evet.
Teşekkürler sevgili Tuğrul. Yeniden Kayseri'deyiz. Kayserispor As Başkanı Ali Bey bizlerle birlikte iki güzide ekibin dostane gün içerisindeki o dostane görüntülerinin doksan dakikalık e, Dosta düşmana herkese gösterileceği bir müsabaka olması en büyük temennimiz. Neler söyleyeceksiniz karşılaşma öncesinde? Biz stada e, geldiğimizde gelirken ki o atmosfer bizleri yeterince mutlu etti. Kayserispor taraftarları, Kayserisporluyuz ama Trabzonspor da e, bizim en büyük kardeşimiz diye sloganlarla beraber birçoğu bugün stadyumdaki yerini alacak. Takım nasıl hazırlandı? Nasıl bir doksan dakika bekliyorsunuz?
Ee, Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ben Trabzon'a geldiğimde kendi şehrime gelmiş gibi hissettiğim için sizler de bugün burada böylesiniz. Trabzonspor Türkiye'nin bana göre şu anda en iyi futbolunu oynayan, en iyi kadrosuna sahip bir takım. Biz de tabii bu sene iyiyiz. Ee, bana göre iyi iki takımın iyi bir mücadelesi olacak. Hak eden kazansın. Ee, Trabzon'da, Kayseri'de bizim ama tabii bu futbol sahada oynanıyor. Ço- son sözü çocuklar söyleyecek. Öbür türlü zaten biz kardeşiz, e, dostuz. Şu anda da yönetim kadrosu arkadaşlarla yemekten geliyorum. Onlar bizimle dostluklar var, bizim onlarla var. E, Trabzon şehri de bizim, Kayseri de bizim. İnşallah iyi maç olacak. Bugün izleyenler iyi bir futbol izleyecek diye düşünüyorum. Çünkü her iki takımın da havası, motivasyonu çok iyi.
Galatasaray maçında önemli bir galibiyet aldı Kayserispor üç sıfır ve bütün beklenti de e, o maçın tekrar edilmesi niteliğinde.
Evet. Şimdi şöyle, e, futbolda her türlü sonuç var. E, ben özellikle E, sakatlığın olmadığı, çocukların sakatlanmadan tamamladığı, e, kartların olmadığı bir maç istiyorum. E, futbolun konuşulduğu bir maç olsun. Başka hiçbir şey konuşulmasın. Çünkü ikisi de bizim takımımız.
Kartlar dediniz, son olarak onu sorayım. Geride bıraktığımız koca bir yedi hafta var ve yine maalesef ki futbolda en çok tartışılan taraf hakem camiası.
Biz hakem tartışmıyoruz. Hakemlerin ben hepsinin çok iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten öyleler. E, bilinçli olarak bir hata yapmıyorlar ama zaman zaman hakemler de insan. Onlar da hata yapacak ama bunları tolere etmek bize düşüyor, yöneticilere düşüyor. Yani bir şeyde hakem konuşulması bana göre çok yanlış. Olur. Yani Avrupa'da da koca koca hatalar yapılıyor. Ben Avrupa'da hiç hakemin konuşulduğunu dinlemiyorum programlarda.
Evet.
Ee, hiçbir hakemin ne Trabzonspor'a, ne Kayserispor'a, ne Fenerbahçe'ye, ne Galatasaray'a ben ön yargılı olacağını asla ihtimal vermiyorum. Çünkü onlar sahaya çıktıkları zaman e, onun hangi şey olduğunu bile unutuyor. Sadece maça yönetmeye, hakkaniyetli maç yönetmeye odaklanıyorlar. Olur, onlar da hata yapacaklar. Ama inşallah dediğim gibi onların da hatalarının en minimize olduğu bir maç istiyoruz. Bugün ben onu ümitle bakıyorum.
Çok çok teşekkürler Sayın As Başkanım.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
İyi seyirler, sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Evet, Trabzonspor e, Kulüp Başkanı Ahmet Ağaoğlu ve yöneticiler de şu anda stadyumdaki yerlerini alıyorlar. Protokol tribününe doğru hareket ediyorlar gördüğünüz üzere. Az önce sevgili e, Ali Bey de ifade etti. İki kulüp e, yöneticileri yemekte bir araya geldi. Oldukça dostane Bir şekilde gerçekleştirilen bir yemek organizasyonu olduğunu ifade edelim. Çok da güzel bir cümle kullandı. Biz Trabzon'a geldiğimizde evimize gelmiş gibi hissediyoruz. Sizler de buraya evinize hoş geldiniz ifadesini kullandı diyelim. Bizler stat önünde, Kadir Has Stadyumu önündeki canlı yayınımızı buradan Trabzon'a, merkeze sevgili Tuğrul Şahin'e göndereceğiz. Onlar canlı anlatımda sizlerle birlikte olacaklar. Karşılaşmanın doksan dakikası sonunda değerlendirmeler ve röportajlarla tekrar ben Tuncay Lako, sevgili Emrah Paşa ile Kayseri'den sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik sözü Trabzon'a, merkeze aktaralım.
Çok teşekkürler sevgili Tuncay Lakot. E, maçın ardından maç sonrası programımızla birlikte tekrar sizle olacağız. Sevgili seyirciler, e, maç sonrası programında görüşmek üzere. Görüş, e, hoşça kalın, esen kalın.